Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kupa kasmaya devam ediyoruz. Hadi başlayalım. İlk maçı yeneceğimizi düşünüyorum.
Subscribe.
Öldük ama sıkıntı yok. <clears throat> Bir ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bu arada ses efektleri kafa kapalı. O yüzden bazı sesler gelmiyor olabilir. Maç hızlı bitecek gibi. Gerçi zaten ilk golü attık bile. Ya kupamız az olduğu için kolay rakipler geliyor. Bu çok normal. Açıkçası bu e, karakterin adını unuttum. Neyse, gol, gol yedik ama olsun, olur öyle şeyler. Neyse ne diyorum, bu Jesse kostümünü beğeniyorum. Hem eski bir kostüm aynı zamanda. Galiba gol yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Her maçı yenemeyiz.
Bu rakip iyi oynuyor aslında. Yani diğer rakipleri düşününce gerçekten daha iyi olduğu söylenebilir. Evet, güzel. Biz de golü attık. Şu an durum eşit bir bir. Umarım yeneceğiz. Öldük. Umarım. Tamam. Şuraya El Primo'ya beraber gidelim. Tareti atalım. Aslında attığım iyi oldu. Çalıştı yani taret. El Primo gelse iyi olacak. Geldi de. Aslında El Primo ultisiyle o duvarları kırsa çok iyi olacak ama işte. Eyvah. Çok yaş çok yaklaştılar. Güzel bir taret öldürüyordu o Feng'i ama öldüremedi. Çok az canı kalmıştı oysa ki. Dikkat edin bu Edgar'a. Güzel. Edgar gol attı. Maçta kazandık neyse ki. Görevlere de bakayım. Neyse, son bir üç dört maçta atarız, videoyu sonlandırırız. Sonraki e, bir sonraki iki üç videoda da bu hesapla kasmaya devam edeceğim. Ondan sonra biraz da bu otuz bin kupalık hesaptan devam edeceğim. Çok güzel.
Çok iyi. Maçı da kazandık. Yıldız oyuncu da olduk. Çok iyi. Tabii maçları oynarken o arada da görevleri de kasmaya devam ediyoruz. Bu çok iyi. Ama bu hesapta açıkçası Subway Surfers etkinliğine çok önem vermiyorum. Açıkçası daha çok ana hesapta çok önem verdim. Bayağı ana, ana ama ana, ana hesapta da konuşamadım biraz. Ana hesapta da bayağı iyi e, hediyeler aldım. Bir tek hiper şarj kostümünü alamadım. Bir de bu Brawl Pass kostümü var. Ya Brawl Pass kostümü zaten diyorsun. O yüzden onu almamam normal. Almamam. Ama o hiper şarj kostümünü alsaydım iyi olurdu. Ama e, aslında bu video öncesinde bir kutu açtım ve o kutudan hiper şarj kostümü çıktı bu hesaba. Ama ben ana hesabı çıkmasını çok daha istiyordum. Ama bu hesap da olur ya. Bu hesabı da sevmiyorum ben. Bu hesabı oynamayı seviyorum. Colt al onu. Öle öleceğiz gibi. Heh, ölmedik. Hadi. Hadi at. Ya getir topu buraya. Niye oraya getiriyorsun topu? Abi rakiplerimiz de kolay. Yani en azından bir iki maç hariç ama bazıları da yani bazı takım arkadaşlarımıza gerçekten hani yapması gerekenleri yapmıyorlar ya. Adam ya Sturnia sen niye oraya topu götürüyor? Hani canı az ölecek. Niye topu oraya götürüyor anlamıyorum abi. Sorunları bu yani. Ama sıkıntı yok. Zaten tek golle bile yenmek kafidir bizim için. Hadi atarsın. Aferin. Son bir ya da iki maç daha. Şöyle tareti de atalım, ne olur ne olmaz. Ya duvara kırsaydın çok daha iyi olabilirdi ama hadi oldu. Güzel. Bu golü de biz atmış olduk. Ve bu maçı da yendik. Yine yıldız oyuncu olduk. Oo, oldu, bayağı görev yaptık. İyi oldu. Bu arada ben bu videoyu hani şu an yirmi dokuz Eylül'de çekiyorum ama ben bu videoyu e, otuz Eylül sabahında et, e, küçük bir editlemesi var zaten. Ben hani mükemmel bir kanal değilim. E, onun işte o küçük editlemesini yapıp e, videoyu otuz Eylül'de yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Çok iyi. Hmm, bu oynayacağım maç. Şimdi oynayacağım maç bu son maç olsun. Artık bitirelim. Yeterli bu.
Yani yine kolay maç oynayacağını düşünüyorum. Aslında arkadaşlar şimdi burada oynarken düşündüm de bence sonraki videoda aşamalı kasalım. Ne diyorsunuz? Bence aşamalı da olur ya. Aşamalı da güzel bir şey yani, es geçmeyelim onu. Hadi mermi yetişirse yetişti, çok iyi. Taret Frank'i öldürdü. Haha. Yok. Az kalsın ölecektim ultiden dolayı ama. Çok güzel bir gol attım. İyi ki bu Colt o ultisiyle duvara aç açtı. Bu çok iyi oldu bizim için. Hani atacağımız golleri kolay atıyoruz. Eyvah, atamadım. Eyvah. At sen at. Çok güzel. Kol, Colt attı arkadaşlar. Biz de burada videoyu sonlandıralım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.